Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar yine güzel bir şekilde daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hayalimdeki oyuncu evini tasarlayacağız. Hep birlikte inşa edeceğiz. Bir araya getireceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, bir duvarlar oluşturmamız gerekiyor. Zeminle beraber duvarları. Ondan sonra duvarların gene tekstürlerini e, yerleştirmemiz gerekiyor. Çatıyı yapmamız gerekiyor. Bu videoda sadece arkadaşlar temelleri atacağız. Yani böyle bir odaları falan oluşturacağız. Taslak haline getireceğiz. Tekstürleri atacağız. İlerleyen bölümlerde ise evin içini dolduracağız. İşte odaların içini eşyalarla dolduracağız. Çok daha keyifli olacak ilerleyen bölümler. Bu bölümde sadece evin temelini atacağız. Şimdi dediğim gibi duvarları yerleştirmeyle başlayalım. Daha sonra zemini yerleştireceğiz. Ee, aynı şekilde çatıyla beraber devam edeceğiz. Sonra detayları böyle bir ufak tefek hataları düzelteceğiz. Ondan sonra da çatıyı yapacağız. Çatı zaten biraz zor bir kısım, onu söyleyeyim. Çatıyı çok iyi beceremiyorum ben bu programda. Çatıyı yapmaya çalışacağız. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde de evin içini dolduracağız arkadaşlar. Odaları vesaire yapacağız eşyalarla beraber. Ee, çok fazla uzatmadan arkadaşlar geçelim. Şimdi arkadaşlar ufaktan duvarları yerleştirmeli ve duvarların boyutlarıyla başladık. Şu anda duvarların boyutunu vesaire ayarlıyoruz burada. Ee, eşit olması için. Daha sonra zemini yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Love Sosa. Bitch, love Sosa. And the no, and R Rover. Hey, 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 hey. These bitches love Sosa. Oh, and I know it. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa. You wasn't making no noise. Y'all know I'm a rover. Your clip full of robots. Got y'all some robots. Got y'all some robots. We G B E donuts. We got lots of donuts. These bitches love Sosa. These bitches love Sosa.
We G B E dope boys, we got lots of dope boys. Love Sosa, and they love them glow boys. No, we wanna go far, but we cannot go more. No, I don't know old boy, I know he's a bro boy. Rari's and Rovers, convertible and bows boy. You know I got bands boy, and it's in my pants boy. Disrespect them old boys, you won't speak again boy. Don't think that I'm playing boy. No, we don't use hands boy. No, we don't do friends boy. Collect bands on the landlord. I get lots of commas, I can fuck your mama. I ain't with the drama. You can meet my llama. I ain't with three hundred, with three hundred baller. Bitches see she Sosa, I swear to God they all love. These bitches love Sosa, oh and I know it. Fucking with them old boys, you gon' get fucked over. Rari's and Rovers, these hoes love she Sosa. Head on with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you wasn't making no noise. Y'all know I'm a grown boy, your clip full of robots. Got y'all some robots, got y'all some robots. We G B E dope boys, we got lots of dope. These bitches love Sosa. These bitches love Sosa. We G B E dope boys, we got lots of dope boys. Love Sosa, oh and I know it. Fucking with them old boys, you gon' get fucked over. Rari's and Rovers, these hoes love she Sosa. Head on with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you wasn't making no noise. Y'all know I'm a grown boy, your clip full of robots. Got y'all some robots, got y'all some robots. We G B E dope boys, we got lots of dope boy. Uh-huh.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu evi bitirdik. Yaklaşık bir saattir falan uğraşıyorum. Hatta şöyle gelin son bir kez daha gezelim. Evimiz şöyle bir şeye benzedi arkadaşlar. Çatıyı dediğim gibi çok yapamadığımı söylemiştim zaten videonun başında da, çok beceremedim çatıyı açıkçası. Şu tekstürü falan hiç ayarlayamadım ki elimdeki tekstürler de sınırlı zaten. Unreal Engine beşin Starter Content'in içindeki verdiği tekstürleri kullandım. Ekstradan tekstürü aramadım. Şöyle bir obje yerleştirdim çatıya. Gene güzel durdu böyle. Ee, elimden geldiğince düzgün yapmaya çalıştım çatıyı. Ama içerisi on numara oldu. İçerideki tekstürler vesaire, zemin, e, odalar falan. Zaten burayı e, oyuncu odası yapmayı düşünüyorum direkt fix. Burayı bilmiyorum ne yaparım, daha düşünmedim. Burayı mutfak yapacağım. Ee, şeyi unuttuk biz ya. Şimdi aklıma geldi bak, tuvalet banyoyu unuttum da. Bunu muhtemelen Ee, şu odayı biraz daha küçültürüz. Bu odayı açarız ya. Orayı da küçük bir şekilde öyle hallederiz diye düşünüyorum. Neyse onu bir dahaki bölümde hallederiz. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenceli güzel bir video olmuştur sizler için. Devamını istiyorsanız da aşağı yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.